Efendim merhabalar, İşkolik'tesiniz. Ben Tayyar Işıksaçan. Bugün çok değerli bir konuk ağırlıyorum. Gıda sektöründen Sayın Serhat Agaya bizle beraber Tantunizm'in Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tantunizm yeni bir akım mı?
E, altı yıl oldu hikayenin başlaması e, ama yeni diyebiliriz tabii ki.
Ee, her bölgenin kendine ilişkin bir gıda özelliği var. Özellikle Türkiye için e, bu konuda gerçekten e, elimize su dökemezler. Yani Avrupa'nın da kendi şeyleri var ama biz hani yöresel anlamda falan. Tantuni Mersin bölgesinin yemeği midir? Yoksa başka bölgelerde de yapılıyor ama Mersin'deki ismiyle mi nam salmış?
E, Türkiye'deki hikayesi Mersin'de başlıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki bu e, araştırıldığı, araştırıldığı vakit e, çok daha eski olduğu e, tespit edilmiştir. E, Türkiye'deki çıkış noktası Mersin.
Yemeğin asıl e, yapılışı nereden çıkmış peki? Kimlere ilişkin böyle bir şey var mı? Tarihçesi var mı?
E, internet sitemizde Tantunizm sayfasının blog kısmında Tantuni'nin Tarihi diye bir makalemiz var. O makalede bunu detaylıca anlattık. Ben kısa bir özet geçebilirim. Ee, Suriye'deki Türkmenlerden Anadolu e, Hatay üzerinden Mersin'e gelindiğine dair bir rivayet var. E, tantuni öncelikle sakatatla başlıyor. Daha sonra bugünkü kullanılan bonfilelik et dediğimiz hayvanın belli bölgelerinden elde edilen yağsız sinirsiz etlerle e, yapılıyor. E, o şekilde de devam ediyor. Yaklaşık işte bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri artık restoran kanalına girdiği için çok daha sağlıklı ve tüketilebilir bir gıda.
E, bu altı yıl içinde nasıl bir yol kat ettik? Daha doğrusu sizin çıkış hikayeniz, hani bunu bir e, şey haline getirelim. E, ekipleşelim, bunu bir markalaştıralım. E, tantunizm gerçekten çok zekice bir e, buluş şekli, bir akım bu, bir e, yol şekli. Bunun da hikayesi vardır mutlaka ve altı yılda nereye geldik?
E, ben kendim yirmi sekiz yıldan uzun süredir gıda sektörünün içerisindeyim. E, McDonald's'ta bu işe başladık. McDonald's'ta e, bu işin hem okullu, evet okullu e, tarafı çok iyi anlatılıyor.
Zincirlemeyi biliyorsunuz.
Uzun bir süre McDonald's'ta çalıştıktan sonra yine gıda sektörünün farklı kollarında devam ettim. E, Tantunizm'in marka sahibi Ferit Gürdal Özkan Bey e, ile benim yolum on dört sene önce kesişti. on dört yıl önce biz e, başka bir gıda markasında, pizza markasında bir araya geldik. Zaman içerisinde Tantuni'ye yöneldik. Tantuni ile ilgili de kendi markamızı yaratma fikri e, altı yıl önce ortaya çıktı şartlar gereği. E, Tantunizm ismini Gürdal Bey kendisi tasarladı. Yani kendisi böyle bir isim kanaat getirdi. E, Tantuni isim, isim Tantuni şeklinde oluyor markalar. İşte şu şu Tantuni veya işte tam tersi.
Hem tantuni olsun ama türetilmiş bir şey olsun. Ee, İzmir'de ikamet ediyoruz. <laughs> Gürdal Bey'le e, tantuni, İzmir, tantunizm çağrışım oldu sanırım. E, sonra profesyonel bir ekibe bu konuda e, sunum yaptık. Hani böyle bir şey düşünüyoruz, nasıl bir şey ortaya çıkabilir diye. E, işte sarı, kırmızı, siyah, beyaz, hafif yatay, güzel bir logo tasarlandı. Çok beğendik. E, bir Temmuz iki bin on altı itibariyle de marka faaliyete e, geçti. E, Ağustos ayında ilk şubemizi açtık. Aynı yıl içerisinde üç şubeye ulaştık. E, Bugün itibariyle de toplamda beş şubemiz var.
Peki şubeleşmeler, şubeleri siz kendiniz mi açıyorsunuz? Franchising e, almak isteyenler ya da ya biz sizin e, zincire dahil olmak istiyoruz diyenler nasıl bir yol izleyecekler?
O konuda biraz hassasız.
Hı hı.
Çünkü e, bu kadar süre içerisinde beş şube bazılarına az gelebilir. E, biz sağlıklı yürüme taraftarı bir markayız.
Gıda olunca bir de değil mi?
Gıda işi hassas iş. E, işte adım başı birer tane şube olsun, seksen bir ilin seksen birinde de olsun, büyük şehirlerde üç tane olsun. Böyle bir strateji olmaz. Yani ticaret zaten riskleri barındıran bir şey.
Hı hı.
Biz de e, o konuda hemfikiriz. Gürdal Bey'le ortak hareket ediyoruz. Çok fazla talep var. İşte Sivas'tan, işte Kayseri'den, Karabük'ten, Konya'dan, Diyarbakır'dan, Trabzon'dan. Biz e, markayı taşıyabilecek, yani biz sonuçta bir bayrak teslim ediyoruz. Sorunun başında kendiniz mi açıyorsunuz demiştiniz. İzmir Optimum'daki şube bize ait. Onun dışındaki tüm şubeler ve bundan sonraki şubeler e, franchise olacak. Biz e, franchise sistemiyle sağlıklı bir şekilde yürümek istiyoruz. Çünkü e, geçmişte biz de masanın diğer tarafındaydık. Biz de franchise aldık. Bu işin nasıl yapılmayacağını da maalesef öğrendik.
Nasıl yapılacağını da yapılmayacağını da biliyorsunuz.
<laughs> Evet. O yüzden e, amacımız beraber markayı bir yerlere götürmek. Yani omuz omuza verelim, yukarıya taşıyalım.
Şimdi tabii e, şartlar gereği markalaşabilmek, e, o markayı geleceğe taşıyabilmek biraz zor bir iş. E, özellikle gıda olunca kılı kırk yarmanızı gayet iyi anlıyorum. Çünkü e, kalktım gittim işte X mağazanızda bir yemek yedim. Sonra yolum düştü bu sefer de Y yere geldim. Allah Allah dedim ya. Hani orası mıydı falan. Çünkü bu tabii de anlık duygu da bu. Her yerde aynı lezzeti, aynı kaliteyi, e, aynı hizmet anlayışını gerçekten hem sunabilmek hem sundurabilmek çok meşakkatli bir iş. E, personel konusundaki şeyiniz nasıl? Bunların hani Birine verirken franchising'i aman bak eğitelim personeli, ustayı, etin olmazsa olmazı ya da e, yakın civar illerin veya ülkenin ürünü siz mi veriyorsunuz?
Ee, biraz genişletip hızlı bir şekilde cevaplamak istiyorum. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında o zamanlar genç bir çocukken <laughs> McDonald's bana bir görev verdi. Dedi ki işte şu beş yıldızlı otelin önünde oturacaksın. Bütün gün mesain burada bitecek. Tamam, ne yapacağım? Bir işte A dört kağıda yoldan geçen arabaların marka, model isimlerini yazacaksın. <laughs> O dedim, McDonald's'ta çalışmak çok kolaymış. Köfte yok, işte <laughs> fritöz yok, yağ yok. Ben o gün orada o aldığım kayıt sayesinde e, o dönem için Antalya'daki ikinci şubenin açılmasını sağladım. Bu sayede işte o güzergahtan geçen insanların gelir düzeyleri az çok tespit edildi. Demografik bir çalışma.
Oo, sa- saha çalışması ne kadar önemli bir şey.
Ondan sonra e, işte çok güzel bir noktaya ikinci şube açıldı ve o şubeye ben müdür olarak göreve başladım bir yıl sonra. Yani e, McDonald's bana şunu çok iyi öğretti. Bir şeyin fizibilitesini çok ama çok iyi yapmak lazım. McDonald's'tan aldığımız bu eğitimle de şimdi burada aynı e, kılı kırk e, yarmak doğru bir ifade. O şekilde çalışıyoruz. E, ürünü her yerde aynı sunma zorundayız. Çünkü bizim işimizde e, görselde ne varsa onu vermek zorundayız. O şekilde hazırlamak zorundayız. Bununla ilgili eğitim konusu üzerinde çok duruyoruz. E, internet sitemizde franchise ile ilgili e, sekmede zaten çok detaylı bir şekilde anlatılıyor.
Detaylı anlatıyor.
Yani e, ben çok e, durumum iyi, maddi anlamda kuvvetliyim, ben açmak istiyorum. Hayır, bizim için maddi ekonomik durum önemli değil. E, işe aidiyet duygusu, işveren, yatırımcı, yönetici, çalışan, dış e, hizmet veren kişiler, herkes aynı düşüncede olmalı ki biz oraya bu bayiliği verelim. İşte askerden oğlum geldi, uğraşacak bir işi olsun, al sana tantunizm. Böyle biz öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Vermedik yani bugüne kadar.
Peki diyelim ki e, ben de katıldım bu halkaya.
Vermeyeceğiz.
E, biri daha katıldı bu halkaya ki dediğim gibi gelecekteki işiniz daha da zorlaşıyor şubeler arttıkça. Denetim mekanizması sizin açınızdan nasıl işliyor? Ali'ye verdik, Veli'ye verdik, Ayşe de aldı. Kocaman da bir marka olduk. Artık varız. Hani tamam seksen birinin seksen birinde olmayalım ama e, her şube size yeni bir yük her anlamda. Hem ticari olarak belki karlı olabilir ama nasıl denetliyorsunuz? E, hangi periyotlarda denetliyorsunuz?
Bunlarla ilgili çalışmalarımız var ve e, sahada bunu yürütüyoruz e, arkadaşlarımızla beraber. Amacımız e, başlangıçta her şeyi konuşup, yani sonda söyleyeceğimizi başta söylemek.
Başlası.
Çünkü biz işte e, geçmişte hani az önce söyledim ya, masanın diğer tarafında da yer aldık. E, bana mesela o dönemlerde de bölge müdürlüğü teklif edildi. E, baktım bölge müdürleri işte Bellerinde silah falan var. Yani bu iş böyle mi yapılıyor? Yani bu kadar mı e, şey, işte tabelayı indirmek zorunda, korkutmamız lazım. Böyle gibi. Yani biz kimseyle baştan, sondan, ortadan kötü olmayacağız. Biz bayilik verirken çok iyi anlatmamız lazım kendimizi. Çok iyi anlattığımız için karşı taraf bizi e, ya kabul edecek ya etmeyecek. Şu anki bayilerimiz de kesinlikle e, çünkü e, para kazandığını hissetmeli.
Karşılıklı güven meselesi bile değil mi bu?
İkinci, üçüncü, dördüncü bayilik için o franchise, o, o bayi gelip bizimle görüşmeli. Biz o zaman mutlu oluyoruz. Ya da bizi çok iyi tanıtmalı, başkaları memnun kalmalı ve gelip demeli ki evet siz bu işi çok iyi yapıyorsunuz. Gelin biz de bu e, zincirin bir halkası olalım. Amacımız bu.
Peki e, tantunizm karlı bir yatırım mıdır? E, iş sektörüne girmek isteyenler ya da bu markanın e, bir halkası e, haline gelebilmek için yatırımcıya e, cazip gelen yönü nedir?
Okul hayatım bin dokuz yüz doksanlı yılların sonları. Orada okulda şunu öğrendik. İşte bir bölü üç ticaretin mantığı bu işte. yüzde otuz üç gıda maliyeti, yüzde otuz üç işte enerji gider, e, işçilik vesaire. yüzde otuz üçte vergi dahil kalan, onun içerisinde de N İ K dediğimiz net işletme karı, o da e, yüzde yirmilere yakın. Bu şu anda sağlanamıyor ama biz buna yaklaşabilen nadir markalardan biriyiz. Sebebi de şu, tavuk ürünü fiyat olarak ete nazaran daha uygun olduğu için biz e, tavukla bunu yakalamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte yüzde otuz üç olmuyor belki e, gıda maliyetimiz yüzde otuz beş oluyor. E, işte birçok markada bunların yüzde kırk iki olduğunu biliyorum ben. Sonuçta e, sektör içerisinde insanlarla sürekli diyalog halindeyiz, komşularımızla. Rakip demiyorum, komşularımız onlar bizim her yerde.
Çok enteresan.
Ve biz bunu hala başarabiliyoruz az çok. O yüzden karlı bir yatırım diyebiliriz. Ama e, bizi karlı bir yatırım haline getiren en temel şey e, tantuninin orijinalinde olmayan tavuk. Yani tantuninin orijinali et, ben et satacağım diyorsan e, ya onu şu anki fiyat olarak piyasanın çok üstüne satmalısın ve satabilmelisin. Hem satmalısın hem de satabilmelisin. E, bu sayede başarılabilir.
Tantuninin lezzet sırrı nedir?
Yağsız, sinirsiz dana tranç. Et olarak dana tranç.
Yağsız, sinirsiz dana tranç.
Dana ayna diye, kasapta ayna diye geçer.
Hı hı.
Hayvanın e, arka bölgesinde. E, sadece oranın etini kullanıyoruz. İşte üçlü set, beşli set veya işte ucuza kaçmak için etin farklı bölgeleri de kullanılabiliyor. Biz bu konuda e, bünyemizde gıda mühendisi çalıştırıyoruz. Veteriner hekim kontrolüyle ürün bize geliyor. Yani ambalajın üzerinde dana tranç yazıp da içinden noir ya da yumurta çıkma ihtimali yok. E, etler doğranmış gelmiyor. Kendimiz doğruyoruz. Doğradığımız zaman zaten etin neresi olduğunu anlayabiliyoruz. Sonuçta bu konuda artık e, çalışanlarımızın hepsi birer uzman.
Uzmanlaştınız.
O konuda içimiz rahat. E, yağsız, sinirsiz dana eti kullanıyor olmamız ve e, baharat konusunda da hassasız. Mesela Sokakta bu işi yapan çok fazla insan var. İşte bizim yanımızda veya bizim gibi markaların yanında kısa bir süre çalışıp sonra ben artık bu işi biliyorum deyip çıkıp dışarıda bunu yapanlar maalesef olan e, insanlar mesela karabiberle, kimyonla, farklı baharatlarla e, bu ürün Orta Doğu'dan Türkiye'ye giriş yaptığı için de işte orijinali baharatlıdır, baharat konmalıdır gibi bir algı yaratılıyor.
Bir de oldumcular var değil mi?
Kat'i suretle yanlış. Kimyonun zaten şöyle bir özelliği var. E, kokuyu gizler. Eğer bir ürün kötüyse kimyona ihtiyaç duyar. Hmm. Kimyon fazla olursa, mesela kokoreç güzel, lezzetli bir ürün. Ben de çok tercih ediyorum. Ama mesela kokoreçte de o risk her zaman vardır ya. O yüzden mutlaka kimyon katılır. Artık o e, pelesenk olmuş, sorulmaz bile.
Olmazsa olmazı.
<laughs> Ama mutlaka katılır. Olmazsa olmazı olmuştur. Karabiber lezzet versin denir ama e, dana tranç zaten ihtiyaç duymuyor bunlara. Mesela bir baharat karışımına ihtiyacımız yok. Çünkü zaten et lezzetli. Hafif kendi yağı var. Başka herhangi bir farklı bir şey yok. E, mesela biz bu konuda da çok hassasız. Doğranmış ve paket e, doğranmış veya işte e, risk taşıyan işte işlenmiş tarzı şeyleri dükkanın içeri asla sokmuyoruz. Çünkü e, işte Çin tuzu yaygınlaştı ülkemizde. O konuda da bir rahatsızlık var. Bazı yerlere bu tarz ürün gidebiliyor. Bu da çok sağlıklı bulmuyoruz. O yüzden e, bizim lezzetimizin sırrı e, dana tranç kullanıyor olmamız lazım. E, o, kullanıyor olmuş olmamız ve bunu kendimizin doğruyor olması. Eti görerek doğruyoruz.
Efendim bugünkü İşkolik'te Serhat Aga'yı ağırladım. Tantunizm'in genel müdür yardımcısı, bir lezzet fırtınası yaşadık program içinde. Eğer siz de biz de bir bu halkanın e, içinde yer alalım diyorsanız internet sitesini takip edin, şartları görür. Sonra da Serhat Bey ve ekibine ulaşırsanız belki de siz de yarın öbür gün bu zincirin e, halkalarından biri olursunuz. Bir başka programda yine değerli bir konukla karşınızda olmak ümidiyle. Allah'a ısmarladık.